Sayalım. La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah, yaratıcı, mabut yok. La mabude illallah. Allah'tan başka tapınılacak başka bir varlık yok. Hiç kimse bir şeyin önüne gelip de saygı duruşunda duramaz. Durursa onu mabut kabul etmiş, kafir olmuş olur. Neye sayarsan say. Çiçek, ağaç, böcek, put, heykel, adam, hayvan, neye sayarsanız. La mabude illallah. Bu çok mühimdir. Allah'tan başka tapınılacak hiçbir şey yoktur. La murade illallah. Allah'tan başka muradımız yoktur bizim. Tek murad edilen kimdir? Ancak Allah. Sen ne murad ediyorsun? Ne istiyorsun? Ben cennet istiyorum. Cennet cennet dedikleri birkaç köşk ve birkaç huri, isteyene versen anı, bana seni gerek seni demiş Yunus Mübarek. Yunus Emre. Çünkü cennette Allahsız bir cennet, Allah'ı görmediğimiz bir cennet neye yarar? Dünyada